Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te dizi değişken son eleman numarasını öğrenmeyi göreceğiz. Peki bu nasıl olacak? Bakın şöyle düşünelim olayı. Mesela şöyle ne diyelim? Dim diyelim. Şurada bir dizi değişken tanımlayalım. Mesela şöyle diyelim. Dim şöyle dizi şöyle bakın. Parantez aç kapat. Şöyle ne olsun? 0 to mesela kaç olsun? 6 olsun. As ne diyorum? Şöyle as integer diyelim. Integer. Bakın şöyle. Şuradaki dizinin arkadaşlar son eleman numarası nedir? 6 değil mi? Bakın şurada 6 yazıyor. Ha bunu arkadaşlar Visual Basic .NET'te nasıl öğreneceğim? Bunun için şöyle bir özel kodumuz var. O özel kodumuz nedir arkadaşlar? Ubound fonksiyonudur. Şöyle diyelim. Ubound fonksiyonu diyelim. Ubound fonksiyonu. Şimdi Ubound fonksiyonu ne yaparız? Dizinin son eleman numarasını öğreniriz. Ama bakın ubound fonksiyonu da kendi içerisinde ikiye ayrılır. Şöyle. Eğer şöyle diyelim. Eğer dizi tek boyutluysa ne yaparız? Şu şekilde yazarız. Bakın şöyle. Ubound, bakın şöyle. Ubound şu şekil. Ubound şuraya ne deriz? Dizi. Bakın şu şekil. Bir şey yazmaya gerek yok. Ha şöyle diyelim. Eğer dizi birden fazla boyutluysa ne yaparız? Onu da şöyle diyelim. Bakın şöyle yazalım. Dizi birden fazla boyutlu ise şöyle yaparız. Bakın. Onu da şöyle yaparız. Bakın. Ubound bakın şöyle. Buraya ne deriz işte? Dizimizi yazarız. Virgül. Kaç boyutlu? Diyelim ki 3 boyutlu veya 4 boyutlu veya 5 boyutlu neyse artık. Diyelim ki şuraya 3 boyutlu diyelim. Bakın şuraya 3 yazarız veya işte 4 boyutlu 4 yazarız. 2 boyutlu 2 yazarız. O zaman buraya ne diyeceğiz işte? Boyut sayısı. Bakın şu şekilde. Şimdi bu dediklerimizi arkadaşlar şöyle ne yapalım? Visual Basic .NET'te şöyle bir görelim. Sizden isteğim arkadaşlar şu yazdıklarımı bir yere not alın. Çünkü biraz sonra kullanacağız. Şimdi ne yapalım? Şöyle Visual Basic .NET'i bir açalım. Şuradan OK diyorum. Forma şöyle bir tane buton ekleyelim. Şöyle bir tane buton ekledik. Buton üzerindeki yazıyı değiştirelim. Sağ tıklıyorum. Properties. Burada text'e geliyorum. Ne diyelim şuna? Dizinin son elemanı diyelim. Son elemanı. Şimdi şöyle bu butonu şöyle biraz büyütelim. Ne yapıyorum? Şu butonu şöyle çift tıklıyorum. Butonun neyine geldim? Click olayına. Şimdi bakın şurada ne yapalım? Şurada arkadaşlar bir dizi değişken tanımlayalım. Bakın şöyle dim diyelim. Dim ne diyelim şöyle dizi parantez aç kapat şöyle.
Dizi parantez aç kapat. Şöyle ne diyelim? En başta isterseniz bir boyutlu dizi görelim. 0 şöyle to ne diyelim? Örneğin şöyle 6 olsun. 0 to 6. Evet, tipin olsun. Tipi de şöyle integer olsun. Bakın şöyle. Şimdi bakın şuradaki bu dizinin en son eleman numarası ne? 6 değil mi? 6. O zaman bunu şimdi ne yapacağım? Ubound fonksiyonunu kullanarak göreceğim. Şimdi bakın şöyle yapacağım. Msg box parantez aç kapat. Şöyle ne yapalım? Şöyle ubound diyelim. Ubound şöyle ubound parantez aç kapat. Şöyle ne diyorum? Dizi. Bakın şu şekilde. Şimdi bunu şöyle bir çalıştırıp görelim. Bakalım ekranda ne verecek. İsterseniz şuraya bir açıklama da yazabiliriz. Şöyle ne yazalım şuraya? Şunu diyelim. Dizinin son eleman numarası. Şöyle. Dizinin son eleman numarası eşittir diyelim. Şöyle birleştir. Bakın birleştirmede şu karakterden oluyor. Bunu şöyle ne yapalım? Şimdi çalıştırıp şöyle bir görelim. Bakalım olmuş mu? Bakın tıklıyorum. Dizinin son elemanı. Bakın dizinin son eleman numarası ne? 6 yazdı. Şimdi şöyle yapalım. İsterseniz bu diziyi ne yapalım şöyle? Şuraya arkadaşlar şöyle bir kaybedelim. Bu diziyi isterseniz şöyle birden fazla boyutlu yapalım. Nasıl olsun? Birden fazla boyutuna yapıyorduk. Şöyle araya virgül koyuyorum. Ne diyelim? Şimdi şöyle yapalım. İki boyutlu olsun. 0 to kaça kadar olsun? Diyelim ki 8'e kadar olsun. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunda bakın şurada kaç boyut var? Bakın şöyle. Sayın. Bakın şöyle. 1, 2. Veya bakın şöyle de yapabilirsiniz sayarken. Şuradaki to'ları sayın. Bakın burada kaç tane to var? Burada 1, 2. 2 tane to var. O zaman bu dizi nedir? 2 boyutludur. O zaman buraya ne yazacağım? Şöyle virgül 2 yazacağım. 2 boyutlu ya, bakın buraya 2 yazdım. Ekranda ne verecek? Ekranda şuradaki 2 boyutlu dizinin arkadaşlar neyini verecek? Şuradaki arkadaşlar bakın şu. Buradaki arkadaşlar şurası satır ya. Şurası da sütun olur. Şuradaki arkadaşlar en son eleman numarasını verecek. Buradaki en son eleman numarası nedir? 8'dir. Bakın şöyle. Çalıştırıp görelim. Bakın 8'i verdi. Veya dizi arkadaşlar şöyle yaparsak bakın. Diyelim ki 3 boyutlu yaptık. Bakın şöyle 3 boyutlu olursa ne yapacağım? Şuraya bir virgül daha koyacağım. Şöyle ne diyeceğim? Bakın 0 to ne diyelim? Şuraya da isterseniz 10 diyelim. Bakın şöyle 10 dedik. Ekranda şimdi neyi verecek? Ekranda şimdi 10'u verecek. Çalıştırıp görelim. Bakın şöyle ekranda dedik ki 10'u verecek. Ama şurayı düzeltmemiz gerekecek. Buraya ne yazacağım? Bakın burada kaç tane to var? 1, 2, 3 tane to var. O zaman buraya ne yazacağım? 3. Yani nedir? Bu dizi 3 boyutlu. Bakın şöyle. Çalıştırıp görelim. Bakın ekranda 10 yazdı. En son eleman numarasını yazdı. Bakın şöyle.
İsterseniz şuraya arkadaşlar 4 boyutlu da yapabilirsiniz. Şöyle ne diyelim? 0 to ne diyelim? Şöyle 0 to. Şöyle ne diyelim? İşte 4 diyelim. Mesela 0 to 4 olsun. Bakın şöyle. Şurayı nasıl düzelteceğim? Bakın şurası. Kaç tane to var? Sayalım. 1, 2, 3, 4 tane to var. Yani bu dizi nedir arkadaşlar? 4 boyutludur. O zaman buraya ne yazacağım? Şöyle şuraya 4 yazacağım. Şimdi çalıştırıp görelim. Bakın ekranda 4'ü bize verecek. Bakın ekranda 4'ü verdi. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.